Of, 27 kişi atladı.
Tamam, sen alırsın.
İkisini ben vurayım. Geri kalanı siz vurun abi.
Tamam.
Bölüştük.
4 takım var aşağıda.
Geriye zaten bir şey kalmıyor zaten ya geriye.
Abi şuradan girebiliriz bak. Şura var ya.
Watch out!
Oraya girecekler şimdi, atlayacaklar hızlı.
Atlasınlar. Atlasınlar da silah. Siz temizlediniz gibi.
Yok abi.
Bom.
Hala adam geliyor lan.
Help!
Öne düştü. Önümüzde sağ sol var. Şamil adamlar geliyor oradan. Korkma kardeşim. Hadi. Abi niye info vermedin buradalar diye. Altta mı öldün?
Balkonda kimse yok değil mi ya?
Balkonda ya da altında bir yerde ses var da. Altında altında balkonun. İki kişi var.
Marked a location.
Biri bomba çekti. Sakin oynayın.
Oğlum nereden vurdu lan beni? Baygınımı alın, baygınımı.
Orada adam var.
Ben cover'dayım.
Hadi be. Ayağımdan gördü vurdu. Abi şurada iki kişi, biri baygın.
Watch out!
Tamam yok. Oğlum bende yelek de yokmuş ya.
Sağda adam var ha.
Tamam.
Beyler.
Abi üç kişi ya, soldalar bunlar.
Şurada adam var.
Enemies ahead!
Kamil dur, tekrar beraber gidelim dur. Bunların adamı geldi geri baydığım. Çektiğim. Ben göstereyim, sen şey yapma Şamil. Ortaya geldi adam. Gel gel gel.
Ya ama.
Zorlamayın abi. Canım yok. Şamil soluna dikkat et bak. Yukarıdan olabilir bak ona.
Önünde önünde.
Tamam tamam gördüm, sıkıntı yok. Sizin oradan geliyor soldan. Aa, Gökhan'ı çekmişler.
Yok beni.
İki kişiye üç kişi olmuşuz.
Ah, diğer yanda bomba attı ya.
Aha.
Bana geliyor bak. Çekti beni de.
Don't give up.
Dışarıda.
Your teammates can still recall you.
Abi 2'ye 2'sin, sakin oynayın.
Oğlum sen nereden geldin ya?
Sanki adam var ya.
Bot mu lan o? Bot değil ha. Kaldırma. Ortayı mı açtınız?
Evet açmış.
Ya niye bana söylemiyorsunuz abi? Şamil, Şamil.
Nerede?
Ben de kaldırma dedi. Ta nereye geldim ya?
Ya var ya Şamil.
Markete doğru gitti markete.
Oh son anda. Huu, var ya. Hızır gibi yetiştin ha.
Moda atlasaydın sen keşke Gökhan.
Ya sen adam var deyince dedim
I got supplies.
Var var. İki tane adam var.
yalnız yalnız tamam.
Seni kaldırmaya atladım ben. Buraya gelmezdim ki yoksa.
Ne kadar kibarsın.
Burada şeyi alalım hemen. Araba var. Bizimkilerin oraya lootları yapalım.
Şamil. Ha, orada şey var diyecektim ha.
Bana doğru gelebiliyor musun?
Tamam.
Geri kaçtım, geri kaçtım, vazgeçtim. Oğlum her yerden vuruyorlar lan.
Burada 6x var.
Bir önümdeki kulübede. Vay hain vay. Siz oradan bana mı sıkmıştınız?
Marked a location.
Biri hemen yanımdaki kulübede, bilginiz olsun da.
İçeri kaçmıştır artık.
Abi biri hemen burada.
Marked a location.
Dibimdeki kulübede.
Allah Allah, geliyor mu zaman oradan onu alalım abi.
Yo yo, gelme gelme gelme.
Ona niye?
Sıkıntı yok. Çıkacak o.
Niye?
Çıkacak çıkacak. Karşıda da vardı, o yüzden ölme. Bak çıktı, gördün mü? Yanıyor. Yanıyor.
E patla artık ya.
Allah Allah.
Oha! Oha!
Benim canım yoktu, yoksa basardım ya.
Öldür beni ya artık.
Öldür beni artık ya sen. Bu kadar ölmedin, beni öldür.
Kıldım diyor artık. Uçan balon var.
Enemies ahead!
Beyler şurası var.
Evet, bana oradan da sıktı zaten.
Kaç kişi kaldı?
Adama kaç tane bomba attık, düşmedi lan. Sola gidiyor o.
Uçuyor biri. Evet. Oraya geç.
Watch out!
Oradan gelecek. Alan dışı.
Birini baydım, biri daha var orada.
Biri uçarak.
Help!
Bak önümde biri. Eğimden gözükmüyormuş. İbrahim önünde.
Biri de burada.
Watch out! Help!
Kim vurdu ya kime?
Bu taraftaki vurdu ya.
Nerede bizim baygın? Oo, İbrahim'e bak nereye gitmiş ya.
Ağaç kalktı. Senin oradaki ağaç kalktı.
Kalktı mı?
Şuradaki ağaçta adam var.
Watch out!
Bir de buradaki eğimde var. Bak şuradaki eğimde var.
Watch out!
Ben baydıydım ağacı da kalktı o. Seni çekeyim de bir daha kalkma.
Victory belongs to us.
Hadi ya, son maç gene win aldık.
Ya şu oyunu var ya sayemde aldınız bak. Sayemde aldınız şu oyunu. Şu solda adamları darlamasam
Harbiden abi. Çok
Ellerin dert görmesin.
We are number one.
ölmen var ya bize çok yaradı. Senin ölmen bizi rahatlattı.
ölmedim ki.
Bu maç işte herkesin bir parmağı olacak.
Abi.
Bak bak şu hasara bak.